Arkadaşlar öncelikle merhaba. Sosyal medyada hesaplarıma çok sayıda mesaj geliyor. Cihaz nasıl, kullanımı nasıl, ekran kalitesi nasıl, arayüz nasıl, hani montajı nasıl, kabloları nasıl, çok sayıda mesaj geliyor. Bunlar için ben bir video çekmeye uygun gördüm. Kısa bir video çekeceğim size. İlk videomuzu Volkswagen'in OEM cihazlarıyla başladım. Yavaş yavaş hani fırsat bulduğumca boş vakitlerimde sattığım cihazların videolarını çekip YouTube'a yükleyeceğim. Buradan aklınızda soru işareti kalmasın diye izleyip bakabilirsiniz. Alacağınız cihazı en azından hani sürpriz olmayacağına kanaat getirebilirsiniz. Hani nasıl bir cihaz gelecek diye aklınızda bir soru işareti kalmaz. Buyurun başlayalım incelememize. Cihazımızın kutu içerisinde bir power kablosu var. Bu OEM'de zaten direkt birebir yerine oturur. CAN bus modülü var. CAN bus modülü de soketine takılır. Bu da CAN bus modülünün haberleşme soketi. Teyp üzerinde takılır. GPS anteni. Şurada da üstünde de yazar GPS diye. RCA kabloları, AUX çıkışı, video çıkışı, video girişi. 2 adet USB kablosu. Bunlar birer metredir. Yeter zaten torpidonun altına. Bu da geri görüş için RCA kablosu bir tane daha. Geri görüş kamerası bağlantı kablosu. Bu da cihazımız. Cihazımızın bağlantısını yaptık. Enerji verelim şu an. Açılış logosuyla açılır cihaz. Cihazımız Android tabanlıdır. Android 8.1 işletim sistemi var içinde. 1 GB RAM, 16 GB ROM kendi hafızası. Navigasyon, Bluetooth, çift USB, video oynatabilme özelliği var ve bunda hani videoları konvert etmenize gerek yok. Ne atarsanız açar.
Radyo, şöyle sayayım size. GPS'ten hızınızı da gösterir bu arada burada. Bunların en güzel şeyi de özelliklerinden biri de aracın içini görebiliyorsunuz bununla. Aracın hani kilometresinden tutun aracın deposundaki yakıtın litresine kadar, sıcaklığına kadar, kapı yönleri, arabanın deviri, o anki hızı, hani her şeyi akü voltajına kadar aracın ekranın içindeki programda görebiliyorsunuz bunları. Bilgi ekranında. Hani araçla full anlaşmalı da ses ayarları. Kısaca hemen cihazımıza bakalım. Ayarlar menüsü. Hani fark ederseniz ekran hızları falan da iyidir. Hani öyle donma, takılma falan yapmaz. Cihazın dilini Türkçe'ye çevirelim. Cihazı Türkçe'ye çevirdik. Normal bildiğiniz Android ayarlarıyla aynısıdır içi. Menüsüne gelelim. Ses ayarı, sistem bilgisi. Sistem bilgisinde de A7 1.3 4x işlemci var üzerinde. 1024'e 600 ekran çözünürlüğü. 3. nesil CAN bus modülü. Burada sistem 9.1 demiş ama şey olarak bakmayın. Sistemi bu şey sistemi söyleyeyim. 8.1 tabanlı yani. Bu fabrika ayarlar menüsü. Bu araç ayarları. Bu CAN bus modülü bağlandığında Android ayarları normal bildiğimiz ayarlara girdiğimiz yer. Bu GPS anteni takıldığında GPS uydularını gösterir burada. Bu da bağlantı soketlerini gösteriyor size. Ses ayarları, medyadayken konuşma, hani Bluetooth'la konuşma, arama geldiğinde bu da arkadan gelen sesi ayarlıyor. Hani ilk açtığınızda bu şekilde, hani sen 30'da kapatsanız bile ilk açtığınızda 9'da açılıyor. Bunu şeyini değiştirebiliyorsunuz. Parlaklık, arka ışıklar biri gündüz, biri gece. Gündüz genellikle hep açık tutulur hani ekran yansımasın diye. Gece rahatsız etmesin diye de biraz daha kısılır. Aracın parklarını açtığınızda ekranı kısılır. Navigasyon haritası şu an üzerinde internet haritası var. Bunları Yüklediğimizde normal Sygic'in 2020'nin son sistem haritasını yüklüyoruz zaten. Direksiyon kumandası, bu direksiyon kontrolleri Volkswagen OEM Tape olduğu için bizim işimize yaramıyor. Çünkü direkt CAN bus modülü üzerinden alıyor bu bilgileri. Logo ayarları, aracın logosunu değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz dahili başka bir logo yapabilirsiniz. Diğer ayarlar dediği de float bar. Float bar dediği bu geri vitese taktığınızda işaretler çıkıyor yolda. Hani sağa sola dönmesin yönlendirme işaretleri o. El freni çekili değil. Bu el freni çekildiği sinyaline bastığınızda hani araç yürürken video oynatmaz. Bunu kapattığınızda oynatır. Ekran ayarları zorunlu mod. Bu da geri vites ayarı. Geri vitese taktığınızda o anki müziği kapatıp açmaması için olan ayar. Menüsüne geldiğimizde Play Store vardır. Android tabanlı olduğu için bunların hepsini şey olarak kullanabilirsiniz. Bluetooth. Bluetooth'ta da ayarlarından bağlantı yapıp bütün telefon listesinde cihazı alabiliyorsunuz. Radyo. Radyo kanalları da şu an hani bir tane kanal çekiyor ama hoparlör bağlı olmadığı için sesi duyamıyorsunuz. Burada self motion var. Buna bastığınız self motion'a bastığımızda tekrar bütün kanalları tarıyor. Şu an anten takılı olmadığı için hiçbir kanal bulamadı. Bu olsaydı burada bütün kanalları listeleyecekti bize. Diğer ayarları mesela şu an bir tane USB takalım. Videoya bastığımızda USB'nin içindeki videoları açıyor sadece. Mesela burada birini basalım, çalsın hemen. Direkt oynatmaya başladı. Hani takılma falan diyorlar ya hızlı şeyde, öyle bir şey yaşamazsınız cihazlarda. Çünkü bunlar gerçek 1 GB RAM'li. Bu piyasada satılan 1 GB deyip de 512 0.75 olanlardan değil yani. Aynı şekilde yerel müziğe de bastığınızda bu sefer içindeki direkt şeyleri görürsünüz. Normal MP3 tarzı olan müzikleri görürsünüz. Burada şey olarak aynı cebinizdeki telefon gibidir hepsi.
Başka burada herkes internet ayarlarını herhalde merak ediyor. Şu an Wi-Fi anteni bağlı değil ama şuradan anteni olmadığı halde çektiği kadar şey yapabiliriz. Şifreye girelim. Ecuman Motorsport bağlandı. Şu an Wi-Fi'mize bağladık cihazımızı. YouTube'dan direkt YouTube çıktı. Bir video açalım şu an görmeniz için. Hani internet YouTube'da da bu şekilde videoları izleyebiliyorsunuz düzgün bir şekilde. Hani hızlıdır. Eğer internetiniz sağlamsa cihazda da hiç takılmadan videolarınızı izleyebilirsiniz. Tam ekranda yapabiliyorsunuz tabii ki videoları. Bu cihazlara USB DVR dediği aracın önüne takılan kameraların USB'nin birine bağlayıp cihazdan da bu kameraları izleyebiliyorsunuz. Hani yol takip kamerası. Dosya yöneticisine girip bağlanmış olduğunuz USB sürücüsünün içine de girip bakabiliyorsunuz. İnternet haritası dediği harita bu. Google'ın kendi şey yaptığı. Biz şu an hani hesap açmayacağımız için kabul etmedik onu. Cihazımız kullanımı da bu şekilde. Medya tuşları, şeyler hepsi aktif çalışıyor. Bluetooth'a basarsanız Bluetooth, navigasyona basarsanız navigasyon, menüye basarsanız menü tuşu, hızlı erişim menüsü. Cihazımız bu şekildedir.